Arkadaşlar bugün yeni bir oyun oynayacağız. Hatta bugün Gazi ile birlikteyiz. Kardeşimle birlikteyiz. Bana da ee, oyunu gösterenlerden biri o. Onda gördüm. O oynarken gördüm. Şöyle oyunu gösterebilirim arkadaşlar. Oyun böyle bir oyun. Şunu da şuraya alayım hatta kendime. Heh. Arkadaşlar canlarım, oyun böyle bir oyun. Ee, efsane bir oyun. Battle Royale bildiğiniz P U B G gibi doğuyorsun, yerlerden lootlanıyorsun. Silah, kılıç, o bu şu buluyorsun. Ve oyunun da en sona kalan insan olmaya çalışıyorsun.
We don't stop until there is no one left.
Ee, şöyle bir şey deneyelim. Şurada antrenman modu vardı. Nerede? İdman. Serbest idman. Ben şuradan bir çıkayım squad'da. Ali gelene kadar. Size oyunu şöyle anlatayım. Birazdan çoban geldikten sonra squad'ları üç kişilik bu arada. Bir takım yani üç kişi olabiliyor. Bakın arkadaşlar, karakterlerden biri bu. Mesela. İki skill'i var. Bir ultisi, bir de şey mesela şu düşman ya mesela.
To battle!
Bakın mesela bir skill'i bu. Şurada eşya meşya alalım. Uy, bunlar neymiş lan? Ben de buraya ben de ilk defa giriyorum bu arada. Bunlar yeşimler. Geç. Silahlar nerede? Ha, yakın dövüş. Şimdi arkadaşlar şöyle mesela büyük kılıcı göstereyim size. Bir de ne gösterelim? Bir de yayı göstereyim.
Enjoy your new face.
Bildiğiniz böyle Battle Royale. Bu oyunun güzel yanı Battle Royale olması. Özellikleri var, skill'leri var.
Niye bağırıyorsun kardeş sen?
Hoş geldin birader. Şey deneyeceğim. Dur, kahramanlardan ne diyoruz? Kahraman deneyeceğim ya.
I hope you're not squeamish.
Ne diyeceğim?
Dur.
Valdatsui.
War is an
Sen ilk kahramanı bir yap da.
Üf, bu silah çok güçlü ya. Dur. Çoban geldi. Arkadaşlar şimdi oyunda görürsünüz. Yolla bir daha davet bana birader. Çok karışık bir oyun. Ben de daha tam çözemedim. Birlikte çözeceğiz işte.
<laughs>
Yolla. Aa, dur geldim geldim. Başlat. Bu karakterler çok iyi ya.
I will serve as your blade.
Hele şimdi alacağım karakter taş.
Tianhai, the Wandering Monk.
Ya tahin.
Ben bunu alacağım. Benim karakter en sevdiğim karakter var arkadaşlar. Oyunda kanca diye bir dümen var. Dalga dümen. Bakın şöyle bir yerlere atlamaya yarıyor.
Bununla adam da yakalayabiliyorsun. Mesela lobisi böyle bir şey. Bizim P U B G Mobile lobisi. Bak mesela adam koşuyor ya, şöyle yakalayıp adama bununla gidip saldırıyorsun.
Amigo gel gel bak sana bir şey göstereceğim.
Ne lan?
Ameno. İmparator.
Çok güzel oyun ya. Benim çok hoşuma gitti oyun. Hadi çoban. Oyunda toplam harita arkadaşlar maksimum altmış kişi doğuruyor. Bizim P U B G'deki yüz kişi gibi düşün işte. Bir haritaya maksimum altmış kişi giriyor. Üçer kişiden toplam kaç takım oluyor lan? yirmi takım. Birinci olmaya çalışıyorsun. Bir kere öldüğünde bir daha doğabiliyorsun.
Matematiği de bu arada iyi.
Bir kere ölme şansın var. Biz çatır çatır ölüyoruz. <laughs> İzleyince göreceksiniz zaten.
Ben şey yapacağım şimdi. Karşılarına geçeceğim, twerk atacağım. Kesinlikle düşerler.
Şunlardan itemler çıkıyor. Bu yeşil olanlar ürünler çıkıyor. Böyle yerlerden lootlanıp şunlar zırh basmak için.
Bana Nançuka bulsana.
Nunchaku.
Nançuka lan ismi. Burada öyle yazıyor. Nançuka yazıyor.
Aa, şu sarılar arkadaşlar, bunlardan güzel loot atma ihtimali yüksek.
The gods are kind to this old monk.
Bak mor zırh çıktı bana mesela. Tabanca bulduk. İyi bari bir silahımız oldu. Hançerimiz var. Şöyle ürünleri de toplayalım. Silahların seviyeleri var arkadaşlar. Mesela benim elimdeki mavi. Bunun ee, moru var. En yükseği sarı. Buralarda bir yerde adam varmış. Şu an yanımıza üçüncü adam.
Blessings upon me, actually.
Aha, tüfek bulduk mor.
<laughs>
Şu an yanımızda üçüncü adam. Tüfekte de şöyle dürbün açıp.
Bana gel.
Adam mı var?
Yok yok gel gel. Seni bir yere götüreceğim.
Dur geliyorum, şurada şey var, ona bakayım.
Seni
Tüfekte şöyle dürbün açıp sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun çok detaylı bir oyun. Bir kavrasanız inanılmaz seversiniz.
Blessings upon me, actually.
seni kötü emellerime alet edeceğim yani.
<laughs>
Oo, en sevdiğim. İki tane silah alabiliyorsunuz arkadaşlar elinize. Kullanabildiğiniz. Bana çift kılıç ürünü de geldi çoban.
Kanka bende adam var.
Geliyor.
Adam var üstünde.
Uzak mıyız birbirimize?
Bizim adam da bizim adam da sıkıntıda.
Adamı gördüm galiba. Aynen benim burada.
Yanımda da var.
Can't you join me in this fight?
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
Fortune to you in the next life.
Aldım bunu.
Benim silah düştü. Onu alabilir miyim ya?
<laughs> Bu senin kimiydi? Ağlam birader.
Benimkiydi.
Arkadaşlar mesela şöyle bir kill aldık.
The awakening is here.
Almamız gereken bir şey var mı? Yok. Şöyle yukarıda mesela bakın şurada öldürmeler bir yazıyor. Bir killimizi aldık. O adam şimdi doğup buraya bir daha gelebilir. Alan küçülene kadar herkes iki kere doğabiliyor. İki kere dedim pardon. Bir kere doğup bir daha gelebiliyor. Bayağı efektleri efektleri efsane bir oyun bu arada, görseli falan. Şöyle bakın şu mor bizim P U B G'de bildiğiniz alan. Bu alanın içinde durmamız lazım. Kapanıyor yani. Önümde adam var çoban. Bak gel bana doğru.
I cannot. I cannot.
Adam silahımı düşürdü. Kaçacağım. Helalsin. Bu görev ne? Bir defineyi bul. Bulalım. Gel.
Yanımda adam.
Hemen geleceğim sana. Bir dur. Hadi güzel bir silah vermedi. Geliyorum.
Care to join me in this fight?
I cannot.
What a hungry thing the grave is.
Sen kim köpeksin lan? Hayırdır birader?
Geldim. Önümde adam. Oyna bana. Arkandayım hemen.
Gördüm.
Çok gördüm. iki üç kişiler.
I am awakened.
Ulti bastı.
Gaze upon my enemy.
Bastım ultiyi. Helal lan. Onu almak çok iyi oldu. Sarı zırhı var birinin.
Vurdurdum birbirine. Arkadaşlar bu benim ultim bu arada. Ben buna çok vuruyorum.
Just this once, I'll let you have some fun.
Lan silahını düşürdü.
It was not to be this time.
Aldım bunu. Geldim.
Bastı git vur.
I cannot.
Kaçıyorum. Can basıp geri geleceğim.
As strong as my heart.
Öldü.
It never ends well for them.
Sarı zırh var. Aldım.
My blade is ready to unsheath.
Kaçıyor önümde.
Canım yok, canım yok, canım yok.
Oh, I feel decades younger.
Geleceğim. Basıp geliyorum. Dikkat et, çok vurdu sana, dikkat et.
Canım yok benim de.
I need a spool.
They challenge me. It never ends well.
Basıyorum canım.
It's nice to feel so healthy.
Yardım birine. Anasını ağlattım.
Yakaladım onu.
It was not to be this time!
Güzel. Güzel, güzel.
See our foes.
Hançer.
Bilmiyorum ki.
Evet. Sol üstten geliyor.
Bizim çocuğa girmişler.
This is no time for peace and prayer.
My blade is ready to unsheath. Attack our enemies, or I shall make you regret it. My I shall purify the souls of their filth.
I am awakened.
Bu öldü. Öteki nerede?
Krono öldü. Bir tane kaldı. Ben çocuğu tutacağım.
Şunun içine bak, şunun içine bak. Bunun içine kaçtı biri.
Ben çocuğu tutacağım. Boş ver.
Tamam tut, koruyorum ben.
Formdan çık istersen.
Yok yok, gelirse direkt elime alırım. Tuttun mu?
Great debt.
Çık o formdan. Ulti şey süresi gitmesin.
Burada burada burada. Çocuk bana tek attı lan.
Why do they challenge me? It never ends well for them.
Alırsın onu, alırsın. Çocuk bir destek nesi attım sonra aldın aldın gerçi alırsın. Heh geldi, çocuk da geldi, okey.
I'm ready to be unleashed.
Çok iyisin.
Şuna bak oğlum.
O kılı, büyük kılıca dikkat et. Ha tut beni, tut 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 tut. Çabuk, alan geldi. Ay canımı basabileceğim mi acaba?
Nasıl basarsın? Lan büyük.
Oh, you are the best.
Bas direkt canını.
Okey, çıktım alandan.
Oh, I feel decades younger.
Haydi çıkışımı tutan var. Rushlayacak bana.
As strong as my heart.
Dikkat et. Arkadayım baya.
I cannot.
Gel. Çık oradan. Can bas.
Tek attım, tek attım.
I will remember you.
Tamam çık.
Kaçıyorum.
I need a spool.
Bizim çocuğa geldim.
It was not to be this time!
Soldan birisi mi geliyor? Yok.
Bana bana
Önümde.
Beware, our enemies are here.
ok atıyor.
Buradaydı. Şuraya gitti yanımda.
Burada burada benim yanımda.
Sana mı geldi?
Aynen.
I cannot. I am awakened.
Büyüdüm.
Why
Tamam aldım ben bunu.
Arkada arkada bizim adam da.
never ends well.
Aldım onu. Arkadan başkaları gelmiş.
Arkadan iki kişi.
İkisini vurdum birbirine. Öldürdüm bunu, öldürdüm.
Elindekini aldım. Aldım onu.
Bir daha Q at, bir daha Q at. Küçüldüm.
Aldım.
Küçüldüm küçüldüm. Yanında adamlar var. Başka adamlar var. Dikkat et. Üç kişi.
Sana geliyor.
Çıktım.
The power of chi is my command. Just this once, I'll let you have some fun.
Alan geliyor.
Here we go.
Alan geliyor, haberin olsun. Çık oradan.
Çıkıyorum.
Boş ver adamları.
Alana koşuyorum.
Well protected. How reassuring.
Armor basmam lazım.
Kaç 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 koruyor.
My thanks.
Aldım o çocuğu, aldım.
Öldü o, öldü.
Çık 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 yanımda.
Yakaladım onu.
Yakala onu.
I owe you a great debt.
Alana girmem lazım. Mana basıyorum.
Döndüm ben de.
Nice and sturdy now. Beware, our enemies are here.
Sağdaymış, dikkat et.
Sağdan kaçıyor. Aynen gördüm, önümde önümde.
Arka. Bizimki atak yapıyor. Arkadan geliyor biri.
I owe you a great debt.
Bizim çocuğun üstünde, bizim çocuğun üstünde.
Aldım onu.
Tek attım, tek attım.
Fortune to you in the next life.
Şurada bir yerde olması lazım.
Converge on my marker at once.
Solumda galiba. Şurada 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 şurada.
Quickly now.
Koşuyor. Aynen.
Nerede lan? Arkanızdan geliyor lan.
Oh, I feel decades younger.
I shall purify the souls of their filth.
Yakaladım onu. Nereye gidiyorsun lan? Arkadaşı beni yakaladı. Silahını düşürdüm.
Alana girmem lazım. Can basacağım alana.
My blade is ready to unsheath.
Well
Armor dönüyorum.
Mana basıyorum.
protected. How reassuring.
Armor'dur armor'dur. Ufak basıyorum ya sürekli.
Altımda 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 altımda. Yakaladım.
Go here.
Nereye kaçıyorsun ya?
The awakening is here. I need a spool.
Dikkat et.
Lan arkadan
My blade starves for more bodies to feed its
yakaladım onu.
Bir kancam ol, bir kancam olsa. Vurdum.
The power of
Nereye gitti lan o?
Bilmiyorum.
Arkada arkada arkada, burada burada önümde.
My sincerest gratitude.
Gördüm. Armorum hiçbir şeyim yok ha. Dikkat et.
Benim de kancam yok, yakalayamıyorum.
Ve o da yok. Diğeri kaçtı ya.
Burada burada yanımda. Canı bir.
I can't fight with this.
Alana gel.
Fortune to you in the next life!
Öldü bu.
Öldü mü? Var mı lootu?
Çift kılıcı var. Aldım. Üf, ne güzel loot geldi. Döndü oyun anasını satayım ha. Hadi bakalım.
Nothing like the smell of freshly polished steel.
Buldum güzel. Ön üstünde adam, üstünde üstünde.
Enemies are nearby.
Şimdi derken.
Gittim.
My thanks.
Raise colors.
Join me.
Let them know fear.
We're stronger together.
Çok vurdum, çok vurdum.
Çıkmaya çalışıyorum. Ben ultisini aldım.
Reload atıyor.
Çıktım.
Aşağıda şurada.
I shall purify the souls of their filth.
Beware, your enemy.
I'm not. I am awakened.
Foes are among us.
Aldım bunu. Geldi biri. Onu da al.
My blade is ready.
Elinde tutunca sakın bırakma onu. Bırakma, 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 bırakma. Bırakma. Bırakma.
Vur bir tane daha.
My blade starves for more bodies to feed its steel.
Yatın lan.
Let's go. Woo!
Yeter hadi.
İlk maçta win. on bir kill. altı altı burada. on sekiz pardon on yedi yirmi üç. yirmi beş bin bende, yirmi iki bin çobanla, on bin adamla. Ne maçtı be arkadaşlar. Bu arada videoyu izleyen arkadaşlar like atıp abone olmayı
Yayın yok mu Gazi?
Ha?
unutmayın. Yeni oyunların gelmesi istiyorsanız yorumlara bunlara yazın.
Yayın yok mu?
Yok.
Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Let's go.